Da adamda güzel bir ilaç var. İlacı da sadece şu şeylere yapıştırır. Şu kenarlara. Şu kenarlara vur. İnceden şu kenarlara vur. Böyle vurduktan sonra hani buralara öyle sürmene de gerek yok. Şurayı da temiz tutman lazım. Çünkü burası flex'ten geldiği için şurada bir şey varsa, oka falan filan varsa flex'e zarar verebilir, çizgi atabilir. Bunu varsayalım ilaçladın. Ondan sonra şu flex'i şöyle alıyorsun. Şu şekilde hizalama yapıyorsun. Şu şekilde ve şunu iyice oturduğunu emin ol. Ve şöyle de oturduğunu emin ol. Ve şu ataçlarla ben iş yapıyorum. Şöyle ataç vur şuraya. Şurada ataç vur. Sonra yukarı. Yukarı da şuraya dikkat et. Şurası oturuyor mu oturmuyor mu? Bazı çıtalar oturmuyor işte. Şurada oturdu muydu? Gene böyle ataçla şu şekil. Bu kırtasiyede bulursun bu atacı abi. Ve sonra şu köşede, iki köşede emin ol ve alt üst köşeler oturduğuna emin ol. Bu çıta bu şekilde zarar vermiyor. Sonra şu kenarlara da vur.
Şurada sinirlerim başlasın istemiyorum.
Zaten 5-10 dakika sonra o dediğin adamdan ilaç alırsan 5 dakikada bu kuruyor. Bu şekilde de vurduğun zaman şuraları da vur tabii ki. 5 dakika UV ışığına da bekle bu arada. UV ışık da kurutuyor ukayı, çıtayı. Bu şekilde. Daha sonra zaten bunu hemen kolay bir şekilde söküyorsun. Ve işin bitiyor. Tamam, kapat.